YouTube'dan izleyen herkese selam, yeni bir Marvel Snap videosu ile birlikteyiz. Bu videoda çok tatlı bir destemiz var abi. Yorumlarda beklediğiniz, istediğiniz çok tatlı bir destemiz var. Hareket destesi. Heimdall Move destesi oynayacağız abi bu videoda. Gördüğünüz gibi 48 ile renke çıktık. 40'tan 48'e sadece bu desteğiyle çıktım. Ve gerçekten şu anki featured location, yani gelme ihtimali daha yüksek olan bölgenin çok yardımı oldu. Abi şuna bir bakabilir miyiz ya? Ha. Shuri's Lab. Shuri's Lab'a bir birim oynadığınız zaman gücünü ikiye katlıyorsunuz ve bu move desteler için inanılmaz. Sebebini şimdi desteğe girince açıklayalım. Okey. Desteğe bakacağız şimdi abi, girmeden önce, bakmadan önce kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Marvel Snap'te de görmek istediğiniz desteleri, fikirlerinizi içeriği aşağıya yazabilirsiniz. Okey. Şimdi destemize giriş yapalım abi. Destemiz bir move destesi. Şimdi move nedir? Önce ondan bahsedelim. Marvel Snap'te daha önce videosunu yapmadığım için anlatıyorum. Move diye bir mekanik var. Move demek bir bölgeden başka bir bölgeye bir kartın geçmesi demek. Bu olunca hareket etmiş oluyor. Yani move hareket demek, hareket etmiş oluyor. Hareket ettiği zaman çok güçlü özellikler kazanan veya işte hareket ettikten sonra kendisinin kopyasını bırakan Multiple Man kartlarımız var ve bu hareket etme mekaniğinden olabildiğince faydalanıp oyunu kazanmaya çalıştığımız bir strateji. Şimdi ne yapıyoruz abi? Kritik kartlarımızdan ilerlemek istiyorum. Multiple Man ve Vulture. Bu desteği çalıştıran, bu desteği bu desteği yapan kartlar. Birincisi Multiple Man. Şimdi ana kartımız Multiple Man olacak. Oyunu kazanma koşulumuz, üstüne her zaman odaklanacağımız kart. 2 mana 3 gücü var ve bu kart hareket ettiğinde eski lokasyonda bir kopyasını bırakırsın. Kartın özelliği çok basic aslında baktığınız zaman, temasıyla da inanılmaz uyumlu. Olayı bu abi. En sağa oynadınız diyelim. Kart şey oldu. Ne denir? Kaydırdınız bir sola. Sola geliyor. Eski yere bir tane kopyasını bırakıyor. Bütün destemiz aslında bakarsanız bu kartı çalıştırmak üzerine kurulu. Diğer bir kartımızda Vulture. Vulture 3 mana 3 gücü var. Hareket ettiğinde 5 güç kazanıyor. Yani hareket ettirirseniz 8 güce çıkıyor. 3 manalık bir kart için 8 güce çıkması inanılmaz bir şey ve birden fazla kez hareket ettirebilirsiniz bunu. Yani bir oyunda 2 kere hareket ettirirseniz 3 manalık bir karttan 13 güç elde etmiş oluyorsunuz ki inanılmaz ötesi bir şey bu. Dediğim gibi destemizin mantığı bu. Son olarak da Heimdall'dan bahsedelim. Bitirici, hareket destelerinin finisher, bitirici kartı. 6 mana 8 gücü var. Gördüğünüz gibi de çok tatlı bir golden çerçevesini yaptık. Heimdall'ı oynadığınızda bütün kartlarınızı bir lokasyon sola kaydırıyor. Bu inanılmaz bir şey. Neden? Birincisi bütün hareket etkilerinizi tetikliyor. İkincisi rakibinizi gafil avlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, rakibiniz en sağdaki lokasyona odaklanmış. Heimdall'ı yapıştırıyorsun abi, hop hepsini bir lokasyon şeye geçirip rakibin odaklandığı lokasyonu salıp diğer iki lokasyonu alabiliyorsunuz Heimdall'la. Şimdi diğer kartlarımıza bakalım. Iron Fist'imiz var. 1 mana 2 gücü var.
Oynandığında bir sonra oynanacak kartı, o kartı oynadığınızda bir lokasyon sola kaydırıyor. Yani bir de Iron Fist, iki de Multiple Man yapabilirsiniz. Çok tatlı bir combo. Nightcrawler'ımız var. Çok anlatmaya gerek yok. Bir mana hareket ediyor. Bu arada 150 tane Nightcrawler booster'ım var. Yapmıyorum. Update'lemeyeceğim. Neden? Kartın mor çerçevesine bayılıyorum abi. Altın yapmam bunu. Forge'umuz var. Oynandığında bir sonraki oynayacağınız karta 2 güç veriyor. Multiple Man için genelde bunu kullanmak istiyoruz. Çünkü Multiple Man'i 5 güce çıkarırsak kaydırdığınız zaman kopyası da eski yerine gittiğinde 5 güç olacak. Kraven'ımız var gene çok güzel bir gold çerçeveyle. Bir kart Kraven'ın olduğu lokasyona hareket ettiği zaman Kraven artı 2 güç kazanıyor. Şunu da söylemek istiyorum. Çok fazla misplay yaptım çünkü rakibinizin kartları da bunu sayılıyor. Yani rakibinizin kartları da karşı lokasyonun karşısında Kraven'ın önüne geldiği zaman gene Kraven artı 2 güç kazanıyor. Multiple Man'den bahsettik. Cloak'umuz var. 2 mana 4 gücü var. Cloak'u bir bölge oynuyorsunuz. Diğer tur iki oyuncu da o bölgeye kartları hareket ettirebiliyor. Kraven'la bununla güzel kombolar yapabiliyoruz. Doctor Strange'imiz var. 3 mana 3 gücü var. Oynandığında en güçlü kartlarını Doctor Strange'in lokasyonuna çekiyor. Bunu genelde Multiple Man veya Vulture'la kombolamaya çalışıyoruz. Vulture'dan bahsettik zaten. Hulkbuster. Şimdi Hulkbuster inanılmaz bir kart ve bu destenin en kilit kartlarından biri. Neden? Bu kart oynadığınızda başka bir kartla birleşiyor. Birleşiyor ne demek? Gücünü ona ekliyor. Tabi sadece bu değil, birkaç mekanik daha var ve şu an Shuri's Lab'la, yani o bir birim oynadığınızda gücün iki katına katlayan lokasyon neden çok kritik, ondan bahsedeceğim. Şimdi Multiple Man oynadınız. 3 güçle Shuri'nin laboratuvarı 2'ye katladı, 6 güce çıkardı. Üstüne Hulkbuster oynuyorsunuz. Önce biliyorsunuz on reveal, yani oynandığında tetiklenen özellikler çalışır. Bölgelerin özelliklerinden önce. Multiple Man'in olduğu bölgeye Hulkbuster oynadığınız zaman Multiple Man'in 6 gücü vardı. Hulkbuster Multiple Man'e ekleniyor ve 10 güce çıkarıyor. Sonra Shuri's Lab o 10 güce çıkmış kartı yeni oynanmış bir kart olarak varsayıyor ve tekrar gücünü iki katına katlıyor. Yani 20 gücü olan bir Multiple Man'iniz oluyor ki bu inanılmaz bir şey. Onu her kaydırdığınız yere de 20 gücü götürebiliyorsunuz. O yüzden şu anki lokasyon için Multiple Man ve Hulkbuster çok güçlü. Bu video yayınlandığında büyük ihtimalle şu anki lokasyon olmayacak. Ama genel olarak gene bu deste iş yapıyor. O yüzden Multiple Man Hulkbuster kombosu efsane. Spider-Man Miles Morales'imiz var. Bu kart olmayabilir sizde. Buradaki diğer kartların hepsi Havuz 2'de diyebiliyorum. Havuz olayından da birazdan bir daha bahsedeceğim. Havuz 2'de diyebiliyorum. Spider-Man hariç Miles Morales'i Battle Pass'ten alabiliyorsunuz. Bunun yerine de farklı herhangi bir kart koyabilirsiniz 4 mana. Yani bunun bedeli düşüyor ama dediğim gibi toparlayacak bir kart koyabilirsiniz. Şey olabilir karşılaştığınız destelere göre. Enchantress koyabilirsiniz. Shang-Chi koyabilirsiniz. Olabilir, Jessica Jones koyabilirsiniz. Çok fark etmez. Ya da daha early game bir manalık bir kart koyabilirsiniz.
Vision'ımız var. Vision'da 5 mana 7 gücü var. Vision'ı her tur hareket ettirebiliyorsun. Daha erken oynayabilirseniz 4. turda board'daki özelliklerle Vision'ı 2 kere hareket ettirip güzel play'ler yapabilirsiniz. Heimdall'dan da zaten bahsetmiştik. Okey, testimiz bu abi, tamamen Havuz 2'den oluşuyor. Miles Morales hariç. Miles Morales dediğim gibi değiştirip başka bir şey oynayabilirsiniz yine. Testimizin mantığı bu. Havuzdan da gene yorumlarda soranlar oluyor. Bahsedelim. Bu koleksiyon level'ında birinci seviyeden 214'e kadar havuz 1'desiniz abi ve herkesin alacağı kartlar aynı, sırası farklı. Sonra 214'ten şurada 474'e kadar da, hatta 482 şuraya kadar, yani 486'da havuz 3'e geçiyorsunuz. Şuraya kadar da havuz 2'desiniz. Burada da alacağınız kartlar belli. Yani şuraya gelen herkes aynı kartlara sahip. Buradan sonra rastgele sırayla havuz 3 açılmaya başlanıyor. Havuz 3'te de 75 kart falan var. Bayağı gidiyor yani artık buradan sonra havuz 3'te oynuyorsunuz. Mantığı da bu. Okey, daha fazla laf uzatmayalım. Gameplaylere geçelim abi. Let's go. Okey, ilk maçımıza girdik abi. Chat'i savaş alanına çeviren çerçevemizle birlikteyiz. Kameramızı da şöyle ayarlayalım. Chat'teki yorumlardaki insanların yarısının nefret ettiği, yarısının bayıldığı şeyimizde, layout'umuzda. Okey, şu an elimiz harika. Multiple Man ve Doctor Strange'imiz var. Multiple Man'i Shuri'nin labına oynayabileceğiz. Burada tek isteyeceğim şey şey çekmek. Ne denir? Hulkbuster. Şurada Hulkbuster çektiğimiz an Gucci's. Shuri'nin labına direkt yapıştırıyoruz abi Doctor Strange'yi. Şimdi burada yapacağımız play'ler belli. Multiple Man'i buraya oynadık. Starlight Steel'da 4'den sonra bütün lokasyonların yeri değişecek. Bunun etrafında oynamamız lazım. Şu an Hulkbuster çekersem kazandım oyunu. Direkt snaplerim. Hulkbuster'a direkt snap. Okey, Cloak çektik. O kadar da iyi değil. Yapacak bir şey yok. Burada Doctor Strange oynamak istiyorum. Sewer System oynarsam olabilir. Sewer System olabilir. Yani buradaki karttan buraya oynamak istiyorum. Çünkü kartlarımı buraya oynayacağım. Sonra Heimdall çekersek hepsini bir lokasyon kaydırıp şey yaparız. Ne denir? Sewer System'den tamamen çıkmış oluruz. Bir de bedavadan da kazanabiliriz yani adam buraya yeterli kart oynamazsa. Okay. Multiple Man time. Agent 13 geliyor. Bu berbat bir play. Okey, Iron Fist de çok kötü. Yani buraya Shuri'nin labını biraz vasat kullanmış durumda şu an. Multiple Man'i alıyoruz oradan. 6 güçle. <laughs> Kraven'ımız var. Kraven çok tatlı. Şimdi şöyle yapacağız. Kraven'ı ortaya oynamak istiyorum. Miles Morales ve Nightcrawler'ı şuraya oynayacağım. Miles Morales burada 10 güce çıkacak. Nightcrawler 4'e çıkacak. Bunu tekrar Kraven'ın yanına kaydırabiliriz. Aynen. Aynen. Hatta şöyle de yapabilirim. Kraven'ı şimdi şu net. Şurası net bir play. Aynen. Kraven'ı böyle oynayabilirim. Sonra Cloak'um olacak zaten. Bölgeler yer değiştirince Cloak'la güzel bir play'e gidebiliriz. Okey, böyle yapalım.
Kraven'ın gücünü şu an arttırmaya. Burada double'lamaya gerek yok. Yani 2'den 4'e çıkması çok önemli değil Kraven'ın. White Queen tokatlıyor Iron Fist'le. 1 mana 10 güç abi. Şu an bayağı iyi durumdayız. Burada snapleyebilirim. Snaplemek için güzel bir pozisyon burası. Bölgelerin yeri değişti. Sıkıntı yok. Ve oyundan atıyor bizi. Okey. Bağlandık abi tekrar. Oyun kafayı yedi. Okey. Şöyle yapacağız şu an. Vision'ı Shuri'nin laboratuvarına oynayıp Nightcrawler'ı bunun yanına kaydıracağız. Turumuzu böyle bitiriyoruz. Hatta Cloak mu oynasak ya? Şuraya Cloak oynayıp şuraya Vulture mu oynasam? Şöyle yapıp sonra diğer tur buraya alırım. Düşünüyorum. Vulture'ı buraya alırım. Üstüne Vision oynarım. O da bir seçenek. Aynen. Cloak da çünkü güzel double'lanacak. 8 güce çıkıyor. Harcamak istemiyorum Cloak'u. Yani git şey yapmak istemiyorum. Vision oynamayabiliriz burada. Snaplemiştik zaten. Burada bitirelim abi. Burayı böyle yapalım. Cloak'umuzu Shuri'nin laboratuvarına oynayalım. Adam buraya kart oynamak istemeyecektir. Çünkü Devil Dino oynuyor büyük ihtimalle. Devil Dino'larını Shuri'nin labına koymak isteyecek. O yüzden buraya çok kart kaydırmak istemeyecektir. Okey, zaten fullledi burayı. Tamam. Devil Dino gelmiyor mu? 5. turdayız bu arada. 2 kart oynadı. Gelmiyor demek ki. Collector. Çok kötü play'ler bunlar. Yani Shuri'nin labını biraz harcıyor açıkçası. Okey. Hulkbuster'ı şimdi çekiyoruz. Pek işimize yarayacak bir play değil şu pozisyonda. Şöyle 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 ne yapabiliriz? Düşünüyorum. Bir kere multiple man'leri buraya çekelim. Multiple man'lere şunu yapalım. O zaman buraya şey yapmamış oluyoruz. Double'lama özelliğini kullanmamış oluyoruz. İhtiyacım yok ama bence. Double, yani şu an buranın double'ını kullanmaktansa şu multiple man'leri çekmek daha iyidir. Şuraya da gidecek iki tane kopyası. Aynen Vulture'a da gerek yok. Burayı kazanacağım değil mi sonuçta? 11 güç gelecek. Aynen. Burayı kesin kazanıyorum. Şeyi de Vision'ı da şuraya oynayabiliriz. Okey, let's go. Burayı kazanmama ihtimalim yok bence. 3 bölgeyi de alacağım hatta. Yani şu an Devil Dino oynayabilir. America Chavez oynayabilir. Okey. Okey. Moon Girl. Sewer System'i kazandık. Okey. GG. GG. Aynen. 3 bölgede kazanıyoruz. Tertemiz bir win abi. Multiple Man'i inanılmaz güzel kullandık bu maç. Aynen. Multiple Man, Miles Morales'i çok tatlı kullandık. Bir anda Kraven'ımızla da win'i şey yaptık. GG. Okey. Harma 4 abimize karşıyız. Shuri'nin labı var gene. Spider-Man ve Nightcrawler'ımız var. Vulture'ımız var. Okey. Nightcrawler'ı Shuri'nin labını oynamakla başlayalım. Buradan çıkarabileceğiz zaten. Blade oynuyor genci. Apocalypse destesi. Okey. Apocalypse'i yeneriz. Çok rahat yeneceğimizi düşünüyorum Apocalypse'i.
Tek istediğim şey bir ne denir? Multiple Man. Monster Island iki bölgede 9 güçlü bir kart koyuyor. Forge fena değil. Forge'u Shuri'nin labını oynayarak harcamak istemiyorum. Çünkü bir güç kazanacak sadece. Forge'u en sağ lokasyona oynayabiliriz abi. Aynen. En sağ oynayabiliriz Forge'u. Swarm'unu burada harcadı discardlamak yerine. Oscorp Tower bir tık kötü oldu. Buradaki kartlar şey olacak. Ne denir? Yer değiştirecek. Şöyle yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Şimdi bu tur kaydırmak istiyorum çünkü Miles Morales'i diğer tur inmem lazım. Şöyle yapalım. Evet, bu tur hareket ettirmem lazım. O net. Şuraya oynamayacağımıza göre Nightcrawler'ı buraya hareket ettirmemiz lazım. Üstüne Vulture oynayabilirim. Aynen, üstüne Vulture oynayıp Vulture'ı güçlendirelim. Diğer turda Spider-Man artı Hulkbuster yapalım. Vulture'ı da buraya oynamak istemiyorum. Sıkıntı o. Yapacak bir şey yok ama oynamak zorundayım şu an. Çok güzel bir play değil Vulture'ı en sola oynamak. Çünkü kaydıramayacağız burada. Okey, Forge verdik adama. Çok önemli değil. Çok çok önemli değil açıkçası. Burada yapacağımız play şu: Hulkbuster'ı artı Spider-Man'i buraya oynuyoruz abi. Çünkü bunu yaptığım zaman Hulkbuster dediğim gibi Vulture'ın içine girecek. Bir daha double'lanacak orada. Okey. Burada Vulture 14'e çıkıyor. Bir daha double'lanıyor Shuri'nin Lab'ı tarafından. Tertemiz bir buff'la. Şu an 38 gücümüz var Shuri'de. Gayet tatlı bu. Wow. Wow. Okey. Doctor Strange'i Monster Island'da oynarsam buradan Vulture'ı alacak. Aynen. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Iron Fist'te oynamayacağız. Iron Fist'e gerek yok şu an. Buradan Vulture alıp bir 5 daha bufflayalım. Okey. Burada snaplemek istiyorum abi. Vulture'ı buradan alacağız. 5 güç daha ekleyeceğiz. 33'e çıkaracağız Vulture'ı. Tertemiz bir şekilde. Okey, diğer tur şimdi Apocalypse seslerinin sıkıntısı şu. Diğer tur Apocalypse oynayacağını biliyorum. Yani şuraya Apocalypse oynayacak. Play'i bu. Okey. Bizim de play'imiz şu abi. Heimdall'ı en sağa oynayacağız. Şuradaki kartların hepsini şuraya hareket ettireceğiz. Oscorp Tower'ı zaten kazanacağım. Aynen, Oscorp Tower'ı Heimdall'dan kazanacağım. Apocalypse'ini şuraya oynamayı tercih edebilir. Ona okeyim. Şimdi buradaki kartlar hangi sırayla şuraya geçecek tam olarak bilmiyorum. Çok da önemli değil. Okey, Apocalypse geldi buraya. Şimdi Vulture sağa geçerse zaten kazanıyorum herhalde. Geçmedi. Aynen geçmedi. Sıkıntı yok. Geçmediği için de Monster Island'ı kazanıyoruz. Okey, GG.
Apocalypse seviyorum abi. Kartın teması çok tatlı bence. Ama çok oynanabilir bir kart değil. Neden? Bitir yani Ultimate'da Apocalypse oynayacaksın. Rakibim bunu biliyor. Bu infoyu bildiğim için tamamen etrafında oynayabilirim. GG. Bill Lovecraft abimize karşı oynuyoruz. Multiple Man artı Iron Fist'im var. Çok tatlı. Oo, Fisk Tower. Tamam, bu deste için en kötü bölge abi. Buraya bir kart hareket ettiğinde yok et. Şimdi Iron Fist'imizi şuradan başlayalım. Oynayalım şuraya Iron Fist'imizi. Okey. Buraya bir kart hareket edince yok ediyor abi. O yüzden biraz yani çok şey oyun olacak. Ne denir? İlginç bir maç olacak. Şimdi burada Forge oynamak istiyorum ama Iron Fist Forge'u tetikleyecek. Onu vursun istemiyorum. Multiple Man'le başlayalım. Fisk Tower dediğim gibi şuraya hiçbir zaman kart hareket ettirmeyeceğiz. Armor geldi en sağa. Okey. Vulture'ımızı şuraya oynayalım. Diğer tur Lekuliga'ya Cloak oynayıp hatta Vulture'ımızı şuraya oynayalım. Çünkü buradan alıp başka bir yere götürebiliriz. Okey. Şu Raptor olayı güzel olmadı. Burayı biraz kitlemiş durumda. Şöyle yapalım. Kraven artı Cloak koyalım buraya. Kraven artı Cloak aynen buraya koyalım. Diğer tur Vulture'ı buradan şuraya getirip burada bir patlama yaparız. Okey. Yani Fisk Tower'la şey oynamak çok zor. Hareket destesi oynamak çok zor. Jübile geliyor buraya. Çok OP bir şey getirmez. İnş. White Tiger geldi. Okey. Buraya da Odin gelince baya baya sıkıntıya gireceğiz. Dediğim gibi Vulture'ı şuraya getirelim. Vision'ı da buraya oynayalım. Ne yapacağımıza bakacağız şimdi. Okey. Adam buraya kart kaydıracağını sanmıyorum. 0 IQ falan olması lazım buraya kaydırması için. Burada snaplemiyorum. Çok snaplenecek bir oyun değil. Yani bunu da görün. Her oyun snapleyeceksiniz diye bir şey yok. Yani bu çünkü snaplersek kaybedeceğimiz şeyler de olabilir. Okey. Bu arada şu çerçeveyi daha güzel yapmayı planlıyorum. Çerçeveyi biraz daha düzenleyeceğim. Ekran daha tatlı olacak. Planlarım var. Şu an biraz yavan gidiyoruz çerçeve konusunda ama daha güzel şeyler olacak. Şimdi. Burada 8'e çıkacak. Bura 10 gelecek buraya. Yani buranın gücü bayağı artacak şu an. Toplam kaç artacak? 11. 11. Buradan da 8 gelecek. 19 güce çıkacağız abi Le Kuliga'da. Le Kuliaga. Okey, Genco'yu bekliyoruz. Genco AFK'lamak istiyor.
Umuyorum ki ben bu değişikliği yapmaya gerek kalmadan bilgisayar için güzel bir arayüz getirirler abi bilgisayarda oynamak için. Red Skull. Okey. Şimdi Heimdall çektik. Heimdall güzel bir kart değil. Neden? Fisk Tower'ı tamamen, yani Heimdall oynadığım zaman Fisk Tower'da geçen bütün kartlar ölecek. Şimdi Red Skull rakip kartlara artı 2 güç veriyor burada. Burada yapabileceğim playlerden biri Forge artı Nightcrawler. Forge artı Nightcrawler yapabilirim. Vision direkt şuraya alıp Fisk Tower'ı salabiliriz abi. Fisk Tower'a oynamak istemeyebiliriz. Buraya 7 güç eklemiş oluruz. 12. Bunu tekrar tetiklerse ve şuraya şey gelirse. Okey, şöyle yapacağım abi. Vision'ı buraya alacağım. Forge artı Nightcrawler yapacağım buraya da. Okey. Okey. Buraya böyle bitiriyorum. Savage Island'da kart geldi. Güzel olmadı bu. Savage Island'da güçlü bir şey gelirse Destroyer oynamış olabilir. Destroyer oynayan bir de Shang-Chi GG. Okey, nice. Tamam. <laughs> Huh, tamam. Güzel. Güzel winledik. Okey, Shang-Chi oynamak için saçma bir deste bence. Bu destenin Shang-Chi oynamasına gerek yok. Okey, nice. 50 LP, 50 LP bu arada. 50 renke doğru adım adım. Let's go. Dark Dimension. Buraya oynanan kartlar oyun sonuna kadar açılmaz. Bu güzel değil. Nightcrawler'ı ortaya oynayarak başlayalım abi. Nightcrawler'ı oynamak istiyor muyum? Asıl soru o şu an. Diğer türlü ama oyun istiyorum ya. Angel adam bir yok etme destesi ve kötü çekti şu an. Angel güzel bir top deck değil. The Raft. Burayı dolduran ilk kişi iki kart çeker. Bu çok pardon, 6 manalık bir kart çeker ve bedeli 0 olur. Bu çok inanılmaz bir şey şu an. Buraya yardırıcı da abi. Umuyorum ki diğer tur oynayabileceğim bir kart çekerim. Okey. Burayı doldurmamız lazım çünkü bir an önce. Adam da bir manalık kartlar oynayacaktır. Nice. Çok güzel. Tertemiz çektik hem de. Iron Fist artı Multiple Man'i buraya yapıştıralım abi. Hatta Iron Fist Multiple Man'i şuraya yapıştıralım. Çünkü Heimdall'la şuraya kaydırdığımız zaman bir daha kaydıramıyoruz. Aynen. Şimdi şöyle yapacağız. Iron Fist artı Multiple Man. Burada snapleyebiliriz. Adam önce tetiklenecek ama. Sıkıntı şu. Adam burayı fullerse şu an önce o alacak. Çünkü benim Iron Fist'im tetiklenip sonra dolduracak burayı. O biraz sıkıntı. Biraz korkutucu. O zaman riske atmayalım ya. Riske atmak istemiyorum aynen. Buraya oynayalım.
Yani Multiple Man'i şuraya oynamak bize daha fazla value kazandıracak. Okey. Buraya oynayabilirdik şeyi. Thanos. Okey. Thanos oyunun başında destesine 6 tane Infinity Stone karıştırıyor abi. Şu an özelliği çalışmayacak. Umarım bir gün Thanos'u açarız ve güzel bir deste yaparız. Çünkü çok eğlenceli bir karta benziyor. Okey. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Düşünmemiz lazım. Nightcrawler'ı buradan çıkarabilirim. Genel olarak şurası kayacak zaten. O yüzden burada ne olduğu çok önemli değil şu an itibariyle. Forge oynamak istemiyorum bu oyun. Çünkü Vision ve Heimdall oynayınca board'um taşıyacak. Thanos'u şöyle oynayalım abi. Thanos'u en sağ Shadowland'e yapıştıralım. Thanos'u sola mı koysam ya? Adam ne olduğunu da göremez Thanos'un. Aynen. Buradaki kartlar kaymayacak ama o zaman. Burada snapledik zaten. Okey, Thanos'u solo oynayabilirim kaymasın diye. Okey, Thanos'u solo oynayalım abi. Ortayı zaten kazanıyor gibi görünüyoruz. Okey, güzel bir Carnage play geldi. Sağa çok odaklanmadık. O yüzden bu güzel bir şey bizim için. Şu tarafa hiç odaklanmadık. Dark Dimension'da Vision oynayabilirim. Raft'ı zaten kazanıyorum. Aynen. Şimdi Raft'ı alacak bir şey oynarsa şöyle yaparız. Nightcrawler'ı şuraya geçirip Heimdall'ı ortaya oynarız. Okey, Raft'ı da almıyor. Tamamen Shadowland'e fokuslandı ki bu güzel bir play değil bence. Şöyle yapalım. Nightcrawler'ı şuraya geçirip Heimdall inelim buraya. Yani sonuçta hiçbir kart kaymayacak. O yüzden sıkıntı yok. Okey, burada kazanacağını sanmıyorum. Oraya America Chavez gelecek büyük ihtimalle. Finish olarak yani bakalım. Okey. Aynen America Chavez. GG. Okey. Yani burada şunu düşünmemiz lazım. Tamam. Hareket destesi oynuyoruz ama hareket etmek zorunda değiliz. Yani bunu anladığınız zaman zaten başka bir boyuta geçiyorsunuz gameplay olarak. Okey, çok güzel kazandık. Raft'ı çok tatlı kullandık. Dediğim gibi şurada yani şurada tek farkı şurada da bir tane multiple man olabilirdi. Ama o zaman da riske atmış olurdu draft'tan alacağımız kartı. Zaten Thanos kazandırdı bize. GG. 50 rank'e de çıkıyoruz abi. Tertemiz. Nice. Okey. 50 rank'e çıktık. Yardıralım abi şimdi. Angel'ı alıyoruz. Angel'ı çok oynamak isteyeceğim bir kart değil açıkçası. Burada bitirelim turumuzu. Multiple man, multiple man, multiple man, multiple man, multiple man, multiple man, multiple man. Heimdall. Şuraya Angela koyalım. En sağ Angela koymak istiyorum abi. Okey. Adam da Angela oynuyor. Okey, Shuri'nin labı geldi. Bu biraz unlucky oldu şu an. Şöyle yapabiliriz. Hulkbuster inebiliriz buraya. Angela'yı da güzel tetiklemek için. Okey, Hulkbuster inelim. Duruma göre oynayacağız abi şu an. Yapacak bir şey yok. Sunspot geliyor Hell's Kitchen'a. Angela'ya yapışsın bakalım. Şimdi bu güzel olacak. Angela da buff alıyor mu? Angela buff mesela Hulkbuster. Ha, alıyor. Sonra alıyor. Keşke önce alsam.
Şimdi Vision ve Heimdall play'i var diğer tura. İlginç bir pozisyondayız. Bir kere Vision'ı oynayacağız. Heimdall oynamayabiliriz. Vision oynayacağız da Heimdall oynamayabiliriz. Şimdi Heimdall oynayabiliriz. O zaman Kraven'ı şuraya koyacağım. Kraven'ı buraya koy. Hatta Kraven'ı bufflayalım değil mi? Aynen, Kraven'ı bufflayalım. Şuraya oynamak istiyorum çünkü. Forge artı Kraven yapalım. Şöyle yapalım. Aynen. Okey. Spider-Man'i oynayamayacağız gibi duruyor. Bu tur yapacak bir şey yok ama. Şurada Vision'ı bufflayalım abi. Vision'ı buffla. Ya da düşünüyorum. Şimdi Heimdall oynayacak mıyım? Heimdall'lık bir durumda değilim ki. Oynayabilirim ama ya. Okey, Vision'ı şuradan bir bufflayalım da dur. Durumumuza bakacağız. Black Panther geldi Shuri'nin Love'ına. Çok tatlı. 16 güce çıkarıyor. Okey. Tamam, play'imiz şu bence. Heimdall'ı buraya oynamak ve Vision'ı şuraya çekmek. Ama şurayı çok temiz vermiş oluyorum. Şurayı bedavaya vermiş oluyorum adama. Hell's Kitchen'ı. Şöyle yapabiliriz. Vision'ı şuraya çekip Heimdall'ı buraya oynayabiliriz. Shuri'nin Lab'ını salmış oluruz. Shuri'nin Lab'ını da 2 puanla sarıyoruz. Bir dakika ama tek istediğim şey şimdi Heimdall'a gerek yok. Şimdi tek istediğim şey şuradan bir kartın şuraya kayması. Tamam. O zaman Iron Fist'i şuraya oynayalım. Vulture'ı buraya oynayalım. Şuraya kalsın. Vulture bize burayı kazansın. Bir de şurayı zaten alacağız bence. Buradan yani toplam 20 güce çıkacağım burada. Nightcrawler'ı da şuraya oynayalım. Bu bana bütün bölgeleri aldıracak bence şu play. Okay, let's go. Şu play bana bütün bölgeleri aldıracak abi. Hadi bakalım. Okey. Daily Bugle'ı aldık. Arnim Zola. Çok fena play. Çok fena play. Şunun labını aldık. O temiz. Oh no. Tamam, Arnim Zola fena oldu. Arnim Zola çok kötü oldu. Tamam. Şimdi okey, dur. Vulture'ı double'la. Double'layacak. Double'layacak bu arada. 8. 8'den double'la. 16.
Arnim Zola çok kötü oldu abi, tamam. Bu da oluyor, yapacak bir şey yok. Wow. Arnim Zola çok broken bir kart abi. Buna yapacak bir şey yok. Arnim Zola oyunda benim gıcık olduğum kartlardan biri. Hemen ne yaptığına bakalım bir görün diye. Şimdi 6 mana 0 gücü var. Rastgele bir kartı yok ediyor bu lokasyondaki ve diğer lokasyona kopyalarını koyuyor. Ve koyduğu zaman o kartların güçleri de tetikleniyor. Iron Man'le çok fena oluyor bu. Mr. Negative'le çok fena oluyor. Mr. Negative oynadığı zaman bu kart 0 mana 6 güç falan oluyor. Çok korkutucu bir deste. Okey. Yapacak bir şey yok. Güzel lose'du. Yani lose'un da güzeli şey lazım. GG. Okey. YouTube'dan izleyen herkese teşekkürler. Bu videoyu burada bitirelim. Güzel şey yaptık abi. 50 renke çıkmış olduk. Şuradan 200 kredimiz yok. 250 kredimizi cukkalayalım hemen. Vakumlayalım. Tertemiz. 550 kredimiz var. Şuradan da 100 daha vakumlayalım. Buradan da tertemiz 650 krediye çıkıyoruz. Şuradan da 15 alınca bir 250 daha alıp toplam 900 krediye çıkacağız. Warriors of Wakanda'yı da ilerletiyoruz. Okey. GG. Temiz videoydu bence. Deste de çok güçlü. Dediğim gibi bu videoyu sizlerinizde büyük ihtimalle şu anki lokasyon olmayacak. Ama bu da çok kötü değil zaten. Bu destenin çalışması için bu lokasyona ihtiyacı yok. Yani şart değil şunun laboratuvarı. Onun dışında da çalışabiliyor. Okey. Diğer videolarda görüşürüz diyelim abi. Marvel Snap içeriği gelmeye devam edecek. Görmek istediğiniz desteleri aşağıda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.